Ee, merhaba arkadaşlar. Şöyle bir e, Sancar arkadaşımız e, e, getirmiş. Şöyle bir altı won'a iki parça item alıyoruz. Artı yedi şeytan boynuzu zırhla e, artı dokuz şahin kalkan getiriyor. Sersemlik artı güç. on beş ateş artı otuz da S T R'si var. Toplam altı won alıyoruz. Satışımız yedi won. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle aldık. Hayırlı olsun dedim. Ee, kalp atalım. Ha. Şöyle arkadaştan bir tane de gren alıyoruz. Şöyle parasını da verelim. Şöyle. Ee, teşekkür ederiz. Şöyle kalp atalım. Satışımız bir won. Öyle işi görürsün diye aldım. Merhaba arkadaşlar. Ee, Kanlay zırhımız vardı. Onu basmaya çalışacağım bugün. seksen sekizden aldım. Ay ışığı çok e, pahalıydı ay ışıkları. Biraz kutsama desteğiyle biraz büyülü bakır dört olsun. beş altı yapalım. beş altı yeter bize. Ee, biraz büyülü bakır çıksın diye açıyorum şu an. Tabi parşömen kutsama falan çıkarsa da yanına ker. Artı basma malzemelerini almadım. Ne istediğini da unuttum. Gri boya mı istiyordu? Bir şey istiyordu da. Mitril mi istiyordu? Bakalım buluruz geliriz, onlar kolay iş. Şöyle bir açalım. Bir tane parça çıktı. Kritik delici de çıksın. Bir tane büyülü bakır çıktı. Çöp gitti. Kutsama yaşam. Ninja'da açıyorum arkadaşlar. Ee, ileride kritik delici lazım olursa Ninja'ya şimdiden biriksin diye istiyorum. O yüzden Ninja'da açıyorum. İyi, beş tane beş tane parşömen attı. Ee, tecrübe veriyor muymuş? Veriyormuş tecrübe lan bu. Burada kamuflaj okuyalım. Bir yetenek kaldı. Başka suikast da okuyalım. Onun da bir yeteneği kaldı. Biri M, M dört olacak. Biri de M üç olacak. Yavaş yavaş okuyalım bunları da. Ee, pardon, şunu alalım. Bir de şunu okuyalım diyeceğim. Nerede? Cino nerede? Cino burada. Cino. Bir tane de Cino okuyalım.
Ee, kırk bir kutsama otuz sekizdi. Kutsama azalttı. Ee, büyülü bakır yedi tane attı. beş delici bu ne? Kritik attı. Delicimiz nerede? on tane. Çok kötü atmış. beş tane zen attı. beş tane zen nereden baksanız elli won para eder. beş tane zeni hemen veririz. Satarız hatta onu. Ee, şöyle şöyle şunları da atalım. beş tane de kutsamamız çıktı. otuza on beşte e, yaşam kutsamasıyla ejderha kutsaması çıktı. E, ejderha madalyonunu at gitsin. Neyse. Şimdi beklediğimden az çıktı. Büyülü bakır en az on tane çıkar diye düşünüyordum. E, şöyle yapalım. İlk oynamayı ben şuna bir şey bakıp geleyim hemen. Artı basmasını alıp geleyim. Hatta artı basması ne istiyormuş bu? Gri boya mitril istiyordu galiba. Gri boya da mitril de ucuz diye biliyorum. Hatta mitril Suram'da vardı. Suram'a bir bakayım şurada. Diyeceğim de siz Ninja'da kalmışsınız ya. Ninja'da kalmışsınız. Pardon. Hemen şuradan şeye geçireyim ben hemen. Heh. Şöyle tekrar göstereyim. beş kutsama, yedi bakır, beş parça çıktı. Derece kritik çıktı falan. beş tane de kutsama çıktı. Bunlar çıktı. seksen sekiz tane ay ışığına iki won küsür para, yani iki won küsür paraya bu kadar alıyor. Yazan elli won'u çıktı. Bir buçuk won'a şurasını alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Parça var. Parşömen. Ee, Sura'da da bir on iki tane var. Kutsama olmaz. Kutsama yiyeceğini pek düşünmüyorum. Parşömenle devam ederiz beş altıya. Bakalım. <clears throat> Suram'a hemen geçeyim bakayım mitril var mı? Suram hangisi hangisi? Suram şu. Mitrilimiz suramızda var. on dört tane mitril var. Şimdilik yeter. Bir gri boya alıp geleyim arkadaşlar ben. Ee, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şöyle on tane bağlı kutsamam vardı. Savaşçımı bir şansını deneyelim. Belki dört yaparız. Yeterli <laughs> yank yok. Çok iyi. Ee, şuradan bir yank alalım. Ee, e, şunu verelim arkadaşlar. Şöyle aldık. Ee, artı bir. Mitril yok. Çok güzel. Mitrilimiz başladı. Mitrili de. Şöyle on dört mitrilim vardı. Biraz daha fazla alsaydım keşke. Artı ikide falan başlayacak sanıyordum. Ee, şöyle mitrili de alalım. Ee, şöyle düştü.
Artı sıfıra düşüyor. Artı bir. Artı iki. Artı üç. Artı üç. Artı ikiye derece. Artı üçe deniyoruz. Artı üç. Artı dört. İmkansız. Artı beş. Ee, hadi tekte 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 artı yedi ol. Artı altı ol. Tamam. Hadi oğlum çok uzatma bizi. Evet, şöyle tekte de tekte de artı yedimiz hayırlı, artı altımız pardon çok özür dilerim. Artı altımız tekte olacak mı? Bugün her şeyi tek atacağız. Hadi oğlum. üç mitril istiyor. Mitrilimiz var mı? dört tane var. üç düştü. iki mitril istiyor. Ben mitre çekeyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar on altı tanesine elli M aldım. Mitriller pahalaşmış. Artık mitrillere atmayacağım yere. Ee, şöyle artı beş çok yorma, mitril de pahalı. Düşme. Bir tane hemen şuradan şey yapalım arkadaşlar. Ee, reddet. Evet. Ne istiyor bunlar ya? Reddet. Evet. Arkadaşım sal demirci bizi sal. Demirci mektubu ne? Eskiden mi kaldı? Eskiden yapardık. İkinci köye giderdik. Ee, savaş kağıdı üret. Evet, bir tane aldık. Şöyle artı dört. Şöyle kutsamaya güvenmiyorum. Artı beş. Hızlıca artı altı. Ah, artı altı niye olmuyorsun? Artı beş. Suramıza veriyoruz. Artı altı. Artı altı hayırlı olsun. Şöyle. Çabuk çabuk çabuk, soğumadan soğumadan soğurum soğumadan soğumadan. Hmm, suramıza geçelim şuradan. Sura şöyle yapalım. Şuradan da suramıza gösterelim. Ee, suramızda yer var mı? Var mı? Şuradan şöyle mitril aldık. Gri boya aldık. Hızlıca hızlıca e, hızlı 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 hızlı. Evet hayır evet hayır evet. Evet artı altı. Artı yediye titan dioksit bir tane. Ona da bizim paramız yetmez. Arkadaşlar hayırlı olsun. Yansıtacağız şimdi. Artı altımız oldu. Güzel. Çok yormadı beni. Güzel. Ee, güzel güzel. Artı altı oldu. Bunu bir yansıtalım. Şu Nijer'in üstündeki zırha e, dokuz şeye yansıtacağım. E, ben yansıtıp geleyim arkadaş. Yansıtırken e, karşılaşırız. Merhaba arkadaşlar. E, Böyle yansıtıyoruz. Ee, fil dişi e, şeyini, takımını artı altıyı yansıtıyoruz. Fil dişi e, kanlay zırhını, kıyafetini fil dişine yansıtıyoruz. otuz sekize şey aldım. Hmm, yansıtma bileti aldım. Elle vermeye gerek yok dedim. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yanlış mı koyduk lan? Soldaki yansıyan, yansıtıl, yansıyan, yansıtılan görünüm. Doğru ya, böyle diyorsun. Heh, doğru doğru, tamam tamam. Heh, korktum birden. <laughs> Ee, şu arkadaşımız da gelsin. Şunu götürelim, deneyelim ninjamıza. Ee, çok güzel oldu. Gösteririm ben size. Şehre getireyim ninja. Arkadaşlar şöyle ninjamızı getirdik. Deneyeceğiz. Hadi bismillah. Bir, iki, üç. Üf, üf. Çok güzel ya. <laughs> Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Tabii ya. Ay, galiba. Sağ olasın. Sağ olasın. <laughs> Sen bak kankam. Neyse arkadaşlar, video video uzamasın. Video uzamasın. Görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şöyle de Kiyanit'le birlikte şöyle güzel duruyor. Ben hoşuma gitti yani. Çok güzel duruyorlar. Ee, aşırı tatlı duruyor şu an. Ruhsuz gider mi diye düşünüyorum. Yoksa şu elindeki yay daha hoşuma gitti. Yani bir ateş elementi eklesek böyle alev aldı ortalık yani.
Bunu hatta şeyde bir bıçak okçu da yapabiliriz bu çarı. İleride V S atarız. V S'lik dizeriz. Orada sadece sarı bay-, şey, mavi bayrakta sadece V S'lik çarım olur. Geri kalan çarlarım şeyde olur. Pazar ve şey çarım, V S'lik çarım olur. Güzel olur yani. Şöyle düz efsun zırha da bakın şöyle efsun yok. Düz efsun. Efsun atarız. Elimize geçtikçe, çar kastıkça atarız yani birlikte. Buna da arttırma ekleriz. Küre de atarız. Aslında arttırma var mı ki şu Ninja'mda? Yok. Onu kullandık. Neyse. Şu yazıyı da e, e, gerek yok arkadaş. <laughs> E, neyse. Bu videoluk da bu kadar olsun. E, başka bir şey yaparsam gelirim tekrardan. Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bir Kanlay denememiz olacak. Kauço Reis tek atar mıyız yine? Hadi Kauço Reis tek atalım. Millet yarına full bu videoyu izledikten sonra full Kanlay denesin. yüzde on şansla. Hadi bakalım. Bir çayımdan yudum alayım. Sistem her şey kapalı değil mi? Kapalı. Birinci üçemde para istiyor. Bakalım arkadaşlar geçecek mi? Ee, üçemde para istiyor. yüzde on şansla. Ha, çok uzağa gidince göstermiyormuş. Pardon arkadaşlar. Şöyle bir totem daha yapacağım. Kauço Reis oley. Kauço Reis oley. Saçına kurban oldum. Aynı bana benziyor. Aynı Nice'ye benziyor. Hadi bakalım. Şöyle attık bir tane. Ee, din, din, din. Aşağıdan bakalım. Envanterden bakalım. Envanterden baktık. Hata oluştu. Üretim başarısız. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Zaten olmayacağını biliyorum da heves yani. <laughs> Güzel. Güzel güzel devam. Ben bir Nice'ye geçeyim bakalım satış olmuş mu bir şey olmuş mu bakalım be. Merhaba arkadaşlar. Ee, Ninja'dayız. Ee, Mavi Bayrak'ta birinci köyde. Bakalım satışımız ne kadar olmuş. En son otuz beş wonumuz kalmış. Bakalım.
Ee, on dokuz buçukluk, on dokuz buçuk, on dokuz won, kırk dokuz M, elli M'lik bir satışımız olmuş diyelim. Alalım bunu. Toplam kırk dokuz paramız oldu. kırk dokuz won. Biraz kırk dokuz pardon, kırk dokuz değil, elli dört won. elli dört won yetmiş bir M paramız var. Ee, bir de şeyimize bakalım hemen. Buradan çıkalım hemen, bir de like'ına bakalım hemen arkadaşlar hızlıca. Şu an gördüğünüz saat gecenin dördü arkadaşlar. Yani o, e, kalabalığın az olmasının sebebi bu yani. Like'ın da satış yapmış diyor. Like'ına da bakalım. Like'ın üstünde elli bir M'imiz var. Like'ın da bir kırk M'lik bir satış olmuş. Like'ın da item yok zaten. Pek gideceğini düşünmüyorum. Zor gider. Ee, doksan iki M'de burada paramız var. En son Sura'da da zaten şey yaparken görmüşsünüzdür. iki M de orada vardı. iki onda pardon. Sura'dan item getirecektik. Ee, pazar atacağımız itemler var. Pazar bir yenileyelim hatta. Ben bir pazarı yenileyim geleyim. Şu aldığımız e, örneğin aldığımız ne vardı? Burada şeytan boynuzu artı yedi yansıtmalı. on beş ateş otuz S T L'lik bölümcülümüz var. altı güç e, sersemlik gibi bir kalkanımız var. E, bir de şey atarız. on kritikli deri çizmemiz var. E, burada bir şey atarız. otuz iki geyik boynuzu atarız. Bunu iki buçuk won'dan atacaktık. Bunu kendimiz ürettik. Bunu da rüzgar tılsımında bakalım piyasasını bilmiyorum. Piyasası kaç olduğunu bilmiyorum. Bakayım. Ee, devam edelim. Başka aldığımız herhangi bir şey var mı? Yok. Şöyle de şunu yapalım. Ben bir pazara yenileyim geleyim arkadaşlar. Hatta ben bunları e, kurda versem olur aslında. Bakalım kurda verelim. Depoya bir atalım bunları. E, şöyle arkadaşlar iki tane light'i e, üç buçuk won'dan satıyoruz. Gece mavisi light. Öyle hayırlı olsun kankam. Hayırlı olsun yazalım. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Kapattım şöyle. Nesne düşürmeli çıkıyor değil mi? Değil mi? Ben bilgim yok. <laughs> Bilgim yok yani, bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir iki kat eşya düşme şanslı bir cennet gözü bilezik buldum. iki won'a çok iyi buldum. Pahalı bunlar. Nereden baksanız yedi sekiz won'u vardır yani. Bakalım. Ha, bilginiz olsun, iki won'a buldum yani. Pazarda arkadaş bir item getirdi. İtemi bilmiyordum. Suramda da para yoktu. Direkt buna geçtim. Ticaret camı bile çektim yani. Bakın yirmi üç altı dakika olmuş çekeli. Yani arayıp buldum. Aldım yani. Saat gecenin dördü beşi civarı. Bilginiz olsun. Bu bilezik nereden geldi diye sormayın. Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir şey geçti. Arkadaşımız daha deminki sayesinde almıştık ya. yirmi eşyalıyı. Bana dedi ki şunu satayım vereyim sana dedi. Ben de on iki won'dan almayı pek düşünmedim. Ama şöyle bir şey dedi. on, on beş won'a koyacağım. üç gün içinde gelip on iki won'u geri alacağım. Para lazımmış acil dedi. Borç verir misin dedi. Böyle bir şey yaptık. on beşe koyacağım. Satılmazsa on ikiden gelip alacak üç gün içinde. Şöyle on iki won'unu kabul edelim. Şöyle de alıyoruz. Arkadaşımızın adı neymiş? K yirmi dört T Y P R. Şöyle de arkadaşımızın bileziğini aldık. üç gün içinde satılmazsa geleceğim. Tamamdır. Bu da böyle bir ticaret ama normalde yapmam arkadaşlar. Şu eşyaları bize uyguna bul getirdiği için yaptım. Yani o kadar bekledi yani. Normalde artı sekiz bin beş yüz I P, on rüzgar, yirmi şeytanlı, on beş won'a satılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Merhaba arkadaşlar. Şöyle on dokuz emiş kural kuşakla bir yansıtmayı üç won alıyoruz. Takipçimmiş. Takipçimi kırmayıp alıyorum, yoksa almayacaktım. Ee, hayırlı olsun arkadaşımıza. <clears throat> Şöyle kalp atalım. Hayırlı olsun. Videoda izle. <laughs> Böylece geldim. Videoda izle diyorum arkadaşlar. Takipçim paketi yokmuş, premium paketi. Al sen sat dedi. Tamam dedim ben de. Kırmadım yani.
Я влюбленными глазами смотрел на нее и погибал.
Satılmayacak da neyse. Canı sağ olsun.
Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Спасите меня, я.
Pazarımızda şöyle bir satış olmuş arkadaşlar.
Yeniden bu adama
Ee, hatta ilk önce e, şeyimize girelim. Tekrar bu çarımıza gelelim. Lycan'a girelim arkadaşlar. Lycan'a da yeni zırhımız var.
anlayamazsın, kaçamazsın dertten.
Yeni zırhımız. Ee, İnşallah müzikten telif yememişizdir. Telif yersek ben buraya zaten kaldırırım. Yeni Lycan zırhımız bu arkadaşlar. Artı sekiz olacak. Şöyle on beş ateş, e, bin E P önceden vardı bende. altı yedi denedim gelmedi. Şimdilik böyle Lycan'ın üstüne giydik. Bilginiz olsun. Ee, şey basacağım ya Ninja'ma bir tane e, kırk levellik yay var ya. Neydi o? Kırmızı olan, adını unuttum bak ya. Neydi o? Bir dakika. Arayayım şuradan. V iki yazalım. Ninja itemleri. Ay, ay. Ninja silahları aynen. Şuradan bakalım. Açılırsa tabii. Hmm, neydi neydi adı? Kırmızı karagöz müydü? Neydi? <laughs> Kırmızı karagöz ne ya? <laughs> Ee, cahildim dünyanın diyor Neşet Baba. Bizde sağır bilmez uydurur derler ya. Bizde o Ninja'nın neydi? Heh, kırmızı göz yayı var. Ondan lazım arkadaşlar. Ee, artı düz efsunsuzu falan bulursanız e, posta yoluyla benim Ninja'mı atarsanız sevinirim posta yoluyla. Lazım bana, artı basacağım. Yani toplu bir artı basacağım. Biraz pahalı basması, artı basması onun. Ee, sirken lazım artılı. Onu da bir şekilde temin edeceğim. Biraz para harcayıp. Onu ve artı dokuza basıp efsunlamak istiyorum arkadaşlar. Ninja'mıza yakış-, yakışacağını düşünüyorum. Bunda bir satışımız var mı? Satışımız yok diye biliyorum ama bir de bakalım, emin olalım. Satışımız yok hala aynı şekilde. Karakterimizi atalım. Ee, Ninja'mıza girelim. Ninja'mızda satış var zaten. Biliyordum ben satış kaç olduğunu. dört won seksen dokuz M olması lazım. Aynen. Değişmemiş. dört won seksen dokuz M'i üstümüze alın. Toplam hmm, kaç won oluyor? kırk dokuz won paramız oluyor. kırk dokuz won. Şunları da satarız. Hatta şunu şamanımı da verebilirim yani. Ee, bakalım piyasa item bulursam bir iki yoklayayım piyasayı. Ee, item alayım. Gösteririm size aldığım itemleri.
Bir sokak lambası.